Sayın Başkanım, düşündüğüm zaman yani geçmişe yönelik TRT'den hepimiz belgeselleri izlemişizdir. Orada 5 yaşında, 6 yaşında küçücük insanlar yani öyle cümleler kuruyorlar ki bizim aklım şu an düşündüğüm zaman ben inanamıyorum.
Evet.
Şu an biz 25-27 yaşlarında gençler olarak iki kelimeyi bir araya getiremeyenlerimiz var arasında.
Hı hı.
Ve o günün şartlarında o 6 yaşındaki çocuğun özgüvenini gösteremeyen birçok genç mevcut.
Hı.
Siz bu gençlerin özgüvensizleşmesini, gençlerin fikirsizleşmesini İYİ Parti olarak bir sorun olarak algılıyor musunuz?
Algılamaz olur muyuz ya? Algılamaz olur muyuz? Yani işte gençlerin yegane sorunlarından biri bu. Özgürlük alanlarına sürekli müdahale var. Ya 140 kelimeden korkuyor. 280 oldu şimdi. 280 kelimeden korkuyorlar ya. O tweet'i atma. O fotoğrafı paylaşma. Yani bir gencin atacağı 280 kelimeden korkan bir iktidardan bahsediyoruz.
140 karakter Sayın Başkanım. <laughs> Kelime de değil.
140 mı? Ha, karakter. Özür dilerim.
140 karakter.
Doğru. Bravo. O kadarcık bir şey yani. 3 cümle olsun, 4 cümle olsun. Bundan korkuyorlar.
Evet.
Bunu ifade etme alanı bırakmazsanız genç zihinler yaratıcı zekalarını kaybederler. Yaratıcı zekası olmayan gençler de üretimden kaçarlar. Nereye kaçarlar? Yurt dışına kaçarlar.
Evet.
Bakın, bende SODEV'in yapmış olduğu bir araştırma var. Çok enteresan. Konusu gelmişken bunu sizinle paylaşmak isterim. Bulabilirsem eğer, çok affedersiniz. Birincisi, bu konuyla alakalı. Gençlerin en çok önem verdiği şey ne biliyor musunuz Türkiye'de? Düşüncelerini özgürce ifade edebilmek. İkinci sırada ne geliyor biliyor musunuz? Başkalarının düşüncelerini özgürce ifade edebilmesi. Yani böyle bir nesiliz biz. Bugün Türkiye'de gençlere soruyorlar. Bu araştırmanın bir benzerini başka bir araştırma firması da yaptı. Gençlere soruyorlar. Yurt dışında yaşama. İmkanınız olsa yurt dışına yerleşip orada yaşamak ister misiniz? %62,5'u evet diyor. Yetmiyor. Soruyu genişletiyorlar. Diyorlar ki Suudi Arabistan'da 10 bin dolar mı kazanıp gitmek istersiniz? İsviçre'de 5 bin dolar mı kazanıp gitmek istersiniz? İsviçre %72,5 çıkıyor. Aynı soruyu İsviçre mi Kuzey Kore mi soruyorlar. Gene cevap İsviçre.
Yani gençler özgürce yaşamak istedikleri yerlerde parayı önemsemeden özgürce kendilerini ifade edebildikleri, insanların da onlar hakkında olan düşüncelerini özgürce dile getirebildikleri bir ülkede yaşamak istiyorlar.
Ben size aslında şöyle bir soru yöneltecektim zaten. Gençlerimiz neden yurt dışına sürekli olarak göç etmek istiyorlar ama bunun cevabını düşünce ifade özgürlüğü olarak mı nitelendiriyorsunuz?
Yani evet, %100. Yani ne para, ne bileyim ne yaşam şartları, hiçbir şey değil biliyor musunuz?
Evet.
Tamamen özgürce yaşama isteği. Hangi görüşten olursa olsun bu arada. Hangi görüşten olursa olsun. Bakın bu ülkede geçmiş yıllarda muhafazakar kadın öğrenciler başörtülerinden dolayı üniversitelerde eğitim göremediler. Onlar da yurt dışına gittiler eğitim görmek için.
Evet.
Şimdi yine gençler, yine üniversite öğrencileri bu arkadaşlarımız yine mobbinge uğruyorlar. Yani yine aynı baskıları görüyorlar. Mesele hangi fikirden olduğunuz değil, doğru yönetilememekten bahsediyoruz burada.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.